Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir model yaptık. Bana göre güzel oldu, bilmiyorum. Arkadaş göndermiş, bunu yazma üzerine yapar mısınız dedi. Önce e, gelen modeli göstereyim arkadaşlar. Ama lütfen e, bu modeli görünce kapatmayın, bir de benim yaptığımı görün, olur mu? Bir beğeni yaparak bir de bana destek verebilirsiniz. Bu iki rengi kullandım ben, sizler istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Bir de böyle bir dondurma çubuğu kullandım. E, kalem, kurşun kalem de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bununla rahat çalıştığım için bunu kullanıyorum. İlmeklerim, bundaki ilmeklerin boyutu kurşun kalem boyutuyla aynı hemen hemen. Şimdi gelen model bu şekilde yapılmış. Bakın. Bunu dedi yazma üzerine yapabilir misin dedi arkadaş. Yazma üzerine bizden ne çıktı onu gösterelim. Bizden de yazma üzerine bu çıktı arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince de anlatımını yapmaya gayret ettim. Ee, şu alttaki tığ battıları üç zincir çekerek, eğer eliniz gevşekse iki zincirle yapın tığ battısını. Ama eliniz benim gibi sıkıysa üç zincirle yapın arkadaşlar. Ee, üzeri daha ideal oluyor. Toplamıyor, etmiyor kendini. Bu modelimizin ismi de ne olsun? Bahçe çitinde fıstıklar. Öyle bir şey olabilir. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince bu modelin yapım aşamasını anlattım. Haydi şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Şimdi serum halkaya ihtiyacımız var. Bu en küçüğün bir boy büyüğü arkadaşlar. En küçük serum halkanın bir boy büyüğü. Bu serum halkanın içerisine on sekiz tane sık iğne yaparak dolduracağım. İpimi tığıma sabitledim. Serum halkamı aldım. İçine girdim. Sabitledim. Şimdi on sekiz adet sık iğne yaparak dolduralım. iki, üç, içine girdim, ipin ucunu aldım, kapattım, dört. İçine girdim, ipin ucunu aldım, kapattım, beş. on sekiz tane yapalım. on sekiz tane yaptım. Bu ilk başladığım sık iğnenin tepesine battım, ipin ucunu alıp sabitledim. Bu şekilde. Şimdi on dört adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört.
İlk ilmeğimi çok hafif uzatıyorum gördüğünüz gibi. Altından girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, hafif uzattım bir. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat iki. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat üç. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat dört. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat ve tut on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi adet ilmek topladım. Hepsi tığımda şu an. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu anda hepsi ipimde. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle üçüncü sık iğneye batıyorum. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Elimle fıstığımı biraz düzenleyip sıkılıyorum. Ve hemen on dört adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. bir. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. iki. üç. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. dört. beş. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. on üç. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimin üzerinde. Şuradan hemen üçüncü sık iğneye battım. İlmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle biraz hafif elimle fıstığımı düzenleyip sıkılıyorum. Hemen üzerine on dört adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve yine bu fıstık yapraklarını yaptığım gibi toplamda altı adet yaprağımızı oluşturalım fıstıkta. Evet arkadaşlar, altı adet yaprağımı oluşturdum. Fıstık motifim hazır. Şimdi zemine geçelim. Ben burada biraz yaptım modelini ayarlamak için.
İlk sıramızda yapacağımız işlemle başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle şu ipimi bir düzelteyim. İlk başlarken ipimizi tığ battısına sabitledik. Bir adet zincir çekip ilmeğimi uzattım. Ben burada dondurma çubuğu kullanacağım. Dondurma çubuğuna ilmeğimi taktım arkadaşlar. Aynı tığ battıya girdim. İpin ucunu aldım. Bir, iki zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battıya girip sabitledim. Bir adet zincir çektim. İlmeğimi dondurma çubuğuma taktım. Kalem de kullanabilirsiniz. Aynı tığ battı içerisine giriyorum. İpin ucunu aldım. iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim. Bir adet zincir çekip ilmeğimi genişlettim, taktım. Aynı tığ battıya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde iki adet zincir çekip yandaki tığ battıya girip sabitledim. Bir zincir çekip ilmeğimi taktım. Aynı tığ battıya girip ipin ucunu aldım. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim. Sabitledim. Bir zincir çekip ilmeğimi genişlettim. Çubuğuma taktım. Aynı tığ battıya girdim. İpin ucunu alıp iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battıda sabitledim. Bir adet zincir çekip ilmeğimi taktım. Aynı tığ battıya girdim. İpin ucunu aldım. iki zincir çektim. Yandakine girdim. Sık iğnesiyle kapattım. Bir zincir çekip ilmeğimi taktım. Aynı tığ battıya girdim. İpin ucunu aldım. Bir, iki zincir. Yandaki tığ battıya girip sabitledim. Bir zincir çekip ilmeğimi taktım. Aynı tığ battısına girdim. İpin ucunu aldım. İki zincir taktım. Pardon, çok özür dilerim. İki zinciri yandaki tığ battıda kapatıyorum. Bir zincir çekip diğerine takıyorum. Aynı tığ battıya girdim. İpin ucunu aldım. Bir, iki zincir. Yandaki tığ battıya girip sık iğne ile kapattım. Bir adet zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Çubuğuma taktım. İlk sıramız bu şekilde ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi mesela bu çubuğunuz doldu ya. Son ilmeğinizi tutun. Dolduktan sonra kalem veya çubuk. Sonra bu son ilmeğinizi tekrar çubuğunuza geçirin. Buradan devam edin. Aynı tığ battıya girin. İpin ucunu alın. Dibinde iki adet zincir, yandakine girip kapatın. Bir zincir çekip ilmeğinizi genişletip çubuğunuza takın. Yine dolunca aynı işlemi yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde ilmek çıkaracağız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sırada şöyle ipimizi ilmeğin yönleri dönmüşse düzelterek girdik, sabitledik.
Bakın. bir, iki zincir çektim. Yandaki ilmeğimi aldım, girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Yandaki ilmeğimi aldım. Yönü dönmüşse düzelttim, kapattım. Şimdi buraya ben bir yaprak yapacağım. Yaprağı nasıl yapıyoruz? beş adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Buna değil, hemen şu ikinci araya girdim, kapattım. üç zincir çektim, dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu beş zincirli noktaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Başına üç kez aldım, girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çektim. Son trabzan arası girdim. Kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi sık iğnesi yaptım. sekizinci yuvada sabitledim. Şimdi şu ilmeğin üzerine batıyorum. Bakın. İpin ucunu alıp diğer ilmeğimin arasına geçirip burayı sabitledim. iki adet zincir çektim. Hemen yanındaki ilmeğimi aldım, kapattım. Şimdi bu birinci aram. Toplam sekiz tane ilmek ara vereceğim. Bu birinci. iki adet zincir. Hemen devamındaki ilmeği aldım ve kapattım. iki adet zincir. Devamındaki ilmeği aldım ve kapattım. bir, iki, üç oldu. iki adet zincir. Devamındaki ilmeği aldım ve kapattım. dört. iki adet zincir. Devamındaki ilmeğimi aldım ve kapattım. beş. iki adet zincir. Devamındaki ilmeğimi aldım ve kapattım. altı. iki adet zincir. Devamındaki ilmeğimi aldım, kapattım. yedi. iki adet zincir. Devamındaki ilmeğimi aldım ve kapattım. sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane iki adet zincir çekerek yaptığım aram var arkadaşlar. Şu iki adet zincirli araları saydım. beş zincir çekiyorum.
Tersini döndüm. Bu birinci araya değil, bakın bu ikinci araya beş zincirimi kapattım. üç adet zincir çektim. Düzüne döndüm. Başına bir aldım. Bu yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Başına üç kez aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Son trabzan arası girdim, kapattım. yedi adet sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinciyi yuvada sabitledim. Bu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Şimdi ilmeğin tepesine, bu ilmeğin tepesindeki yere battım, ilmek aldım, diğer ilmeğimin arasından geçirdim. iki adet zincir çektim. Hemen yandaki ilmeğe girip kapattım. iki adet zincir çektim. Yandaki ilmeğe girip kapatıyorum. iki oldu aram. iki adet zincir çektim. Yandaki ilmeğe kapattım. üç oldu. Şimdi fıstık modelini ekleyeceğim. üç tane aram oldu. Fıstık motifimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. üç ara oldu. Bir zincir çektim. Şöyle aldık motifimizi. Herhangi bir yaprağın ortasından battım, sabitledim. Tekrar bir zincir çektim. Şimdi devamındaki ilmeği aldım ve kapattım. Böylelikle eklemiş olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki zincir çekiyorum. Devamındaki ilmeğimi alıp kapattım. iki adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğimi alıp kapattım. iki adet zincir çektim. Şimdi bunu ekledikten sonra arkadaşlar iki tane ara yaptık. Bakın bir, iki.
Şimdi bir zincir çektim. Diğer fıstığın ortasından battım. Tekrar bir zincir çekip devamındaki ilmeğe girip sabitledim. Bu şekilde de eklemesini yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki adet zincir, devamındaki ilmeğe kapattım. iki adet zincir, devamındaki ilmeğe kapatıyorum. iki adet zincir, devamındaki ilmeğe kapatıyorum. Şimdi bunu ekledikten sonra bir, iki, üç oldu aram. iki zincir çektim. Devamındakine kapattım. dört oldu. iki zincir çektim. Devamındakine kapattım. beş oldu. beş tane ara yaptıktan sonra beş zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Bu bire değil ikiye girip kapattım. üç zincir çekip dönüş yaptım. Yani şurada da üç aramız vardı. Burada da üç ara bırakmış olduk. beş tane ara yaptık ama bu ikisini yaprak için kullandık arkadaşlar. üç burada kaldı. üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir, son trabzan arası girip kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğnesi yaptım. sekizinciyi yuvada sabitledim. Bu ilmeğin üzerine batıyorum. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Diğer ilmeğin arasından geçirdim. iki zincir çektim. Hemen yandaki ilmeği alıyorum. Sabitledim. iki zincir çektim. Yandaki ilmeğimi aldım. Sabitledim. iki oldu aramız. Toplamda sekiz tane yapacağım şimdi. iki zincir çekip devamındakini aldım. Sabitledim. iki adet zincir çektim. Devamındakine girdim. iki adet zincir çektim. Devamındakine girdim. iki adet zincir çektim. Devamındakine girdim. iki adet zincir, devamındaki ilmeğe girdim. iki adet zincir, devamındaki ilmeğe girdim. sekiz tane aramız olacaktı, saymadık, bir bakalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olmuş arkadaşlar. Şimdi beş zincir çekip dönüyorum. Bu birinci değil, ikinci araya girip kapatıyorum. sekizin ikisini burada kullanmış oluyoruz. Burada altı tane kalmış oldu arkadaşlar. üç zincir çektim, dönüş yaptım. Şimdi aynı şekil yaprak yapacağım. Bunu tekrar etmeme gerek yok yaprak yapmayı. Diğer yerlerde nasıl yapmışsam aynı işlemle buraya da yaprağımı yapıyorum. beş zincir, son trabzan arası girip kapattım. yedi sık iğnesi yaptım. sekizinci yuvada sabitledim. Şimdi arkadaşlar benim aram bu kadar. Bakın şu kadar yaptım. Yani üç tane, beş tane yapıyoruz. Bakın bu motifi sabitledikten sonra beş ara yapıp beş zincirle dönüp ikincide kapatıp ikisinde yaprağı kullanıyoruz. Burada üç kalıyor. Sonra sekiz tane yapıyorum. Dönüyorum. İkincide kapatıp yine yaprak yapıyorum. Bu arada altı kalıyor. bir iki üç ara yapıp buradan sabitledim ilk motifimi. Sonra iki ara boşluk verdim. Üçüncüden ikinci motifimi sabitledim. Burada üç ara boşluğumuz vardı. Buraya da üç ara boşluğu gelecek şekilde. Yani beş tane yapıp dönüp yaprağımı oluşturdum ve üzerine yaprağımı yaptım. Bu şekilde devam edip gideceğiz. Şimdi şu araların fıstığını göstereyim. Şimdi bu yaprak aralarında altı tane aramız vardı ya, iki yaprak arası. Bakın burada altı tane aramız kalmıştı ya. bir, iki, üçüncü araya giriyorum. İpimi sabitliyorum. on dört adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. İlmeğimi hafif uzattım. Altından giriyorum. Parmağımın üzerine yatırdım. Altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çekip uzattım. bir. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. iki, üç, dört, beş. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek, uzat. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Çok sıcak ve balkon kapısı açık, dışarıda da inşaat var arkadaşlar ileride. Sesler geliyor olabilir. yirmi adet ilmek topladım. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. Bakın buradaki boşluğa hemen yanındaki araya girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle biraz düzeltir gibi yapıp sıkıladım. Bir, iki zincir çektim. İpimi kırdım. Bu şekilde araya fıstığımızı yapıyoruz. Şimdi buradaki hemen bir, iki bırakıp üçüncü araya ipimi sabitleyip aynı şekil fıstığımı yapacağım. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Ee, sizce de gelen modelden daha güzel olmadı mı? İnşallah anlatabildim. Gerçekten çok güzel oldu. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama modeli gönderen arkadaşa teşekkür ederim. İyi ki yazmanın üzerine yap demiş. O nasıl yapılmış zaten hiç bakmadım ama böylesi daha kolay ve daha güzel oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.